Bunlar üzerinde kurulduğu toprakların aslında başka halklara ait olan ülkeler. Bir numaradaki ülke ise öylesine büyük ki inanması zor. 5. sırada Güney Afrika var. Yüzyıllar önce Avrupalılar yerli halkların topraklarını zorla aldılar. Ardından getirilen adaletsiz kurallar toprakların çoğunu küçük bir azınlığın eline verdi. Bugün bile bu durum büyük ölçüde değişmiş değil. 4. sırada Kanada bulunuyor. Kanada bir ülke olmadan önce bu topraklarda farklı yerli topluluklar yaşıyordu. Ancak sonradan gelenler bu toprakları kendi mülkleri haline getirdi. 3. sırada ise İsrail var. 1948'de İsrail Devleti kurulduğunda yüz binlerce Filistinli evlerinden çıkartıldı. 700 binden fazla insan mülteci durumuna düştü. Bu çatışma hala devam ediyor. İkinci sırada Avustralya yer alıyor. İngilizler burayı boş ilan etse de yerli halk bu topraklarda tam 65 bin yıldır yaşıyordu. Ancak zorla yerlerinden edilerek toprakları alındı ve birinci sırada 500'den fazla yerli kabileye ev sahipliği yapmış ancak savaş, hastalık ve zorunlu göçlerle toprakları elinden alınmış bir ülke var. Amerika Birleşik Devletleri.